Of, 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 of.
Gülben hadi daha 4,5 saat oldu daha. Yapamadım bir türlü.
Abla kısık ateşte 40 dakika yazıyor tarifte. Ne yapayım? Ama çok güzel oldu biliyor musun? Bak bir kok.
Ha bitmedi hala. Babama söyleyeyim de az daha kıvransın. Yazık adamın karnında bando çaldı. Hayır bileydim önden bir şey verirdim bastırsın diye.
Tamam abla 10 dakikası kaldı bitiyor. Az daha dayansın ne var? Hem ne güzel zaten 40 yılın başı böyle değişik bir şey yiyecek yani.
Öyle mi? Ben döndürüp döndürüp aynı şeyleri mi yapıyorum? Onu mu demek istiyorsun? İyi sen çeşit yaparsın Esatçığına.
Abla aşk olsun ben öyle demedim ki.
Hayır bir de elini ağır dikkat et yani buna. Hani çocuk öyle bekleyip kalmaz, sinirlenir vallahi. Kendini adliye sarayında bulursun sonra Allah korusun.
Ben bir elimi yıkayayım abla zaten kısık ateşte geliyor.
İyi tamam hadi git yıka.
Çok ayıp. Aferin Safiye, özüne döndün.
Sus be. Ben onun iyiliğini istiyorum. Sus kes artık.
<laughs> Yak kızın istikbalini de iyice dibi kararsın. <laughs>
Hadi artık ya. Açlıktan öleceğiz burada. Nerede kaldı bu yemek?
Ha, baba geliyor geliyor. Birazdan hazır merak etme.
10 dakikanız var. Yoksa giderim Okşan'a, hiç kimse tutamaz beni.
Tamam tamam. Allah'ım inşallah yanmıştır.
Abla olmuştur o, kapatalım hadi.
Hah. Olmuştur herhalde Gülben. Bak yine de tuzuna şeyine tadına bak.
Ne kokuyor?
Ne?
Bir şey kokuyor.
Ne kokusu be ben almıyorum.
Abla bir şey kokuyor bu. Aa!
Ne?
Yanmış!
Ne?
Yanmış bu yanmış abla. Allah beni kahretmesin ya.
Hay Allah nasıl yandı?
Ya bu kadar basit bir şeyi bile nasıl yapamam ben ya abla, yanmış bu.
Tamam Gülben yani ne yapalım? Demek ki tarifin dakikası falan yanlış herhalde onun.
Aa! Allah beni kahretmesin ya. Sizi de aç bıraktım. Çok kötü bu.
Tamam üzülme canım. Ne var üstünden sıyırıp yeriz yanmamış onun üstü.
Abla bu bizi kanser yapar, öyle yenir mi ya?
Yapmaz yapmaz tamam bir şey olmaz yenir. Hem Esat da alışır belki zamanla o yanık tadına.
Abla ya. Allah kahretmesin.